Eden ve bu fırsatı kazanca çeviren bilişim uzmanları genç girişimcilerle bir araya geldi. Web tasarım alanında başarı elde eden girişimcilere ödüllerini grubun bilişim genel koordinatörü Doktor Şeref Menteşe takdim etti.
Öncelikle Mega Holdings Türkiye temsilciliği adına Sayın Can Kakmacı Beyefendi'ye ve Ataner Bey'e bütün organizasyonumuz adına teşekkür edip birer buket çiçek takdim etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Can Bey,
İşin en büyük kısmı Ataner'deydi aslında. En büyük çiçeği bana gelmesi lazım.
istemiyorsan bende kalsın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ürün pazarlamada iş ahlakının önemine değinen Doktor Şeref Menteşe, satış yapabilen bilinçli kadroların yetiştirilmesine de dikkat çekti.
Biz networkeriz diyoruz. Network'ün kendi tanımında eksiklerimiz var. Marketing yapıyoruz diyoruz. Hiçbirimiz pazarlama eğitimi almamışız. Karşımızdaki yeni katılan arkadaşa, ürün satmış olduğumuz insana müşteri gözüyle bakmıyoruz. Basit bir pazarlamacı değilim diyebilmek için kibir ve gururumuzun kurbanı oluyoruz. Biz adam gibi pazarlamacıyız. Ama biz sadece ürün satmıyoruz. Biz öncelikle limanı ahlak olan, satış yapabilen kadroların yetişmesine vesile oluyoruz.
Dünya Sihirbazlar Ödülünü alan mentalist ve illüzyonist Doruk Ülgen de İstanbul 1. İnternet Zirvesi'nde izleyenlere muhteşem bir şov sergiledi.
3.
Programın sunumunuysa Neden Web Sitesi Sahibi Olmalıyız kitabının yazarı ve bilişim uzmanı Ahmet Ataner Şapçı gerçekleştirdi.
Mega Holdings'in birinci internet zirvesini düzenlediniz şu anda Beşiktaş BKM'de ve sanırım 1000'in üzerinde katılımcı var. Amaç neydi bundan?
Amaç her şeyden önce yaklaşık 4 senedir faaliyet gösteren, ülkemizde faaliyet gösteren şirketin müşterilerinin tasarladığı web siteleri ön plana çıkarmak, herkesin bir web sitesi yapabildiğini ispatlamak ve bunların arasından da en iyilerini seçmek oldu. Bugün için 330 tasarım yarışmacısı arasında son 20 finalistten bir ödül töreninde burada buluştuk.
Arkadaşlarımı, tanıdıklarımı, yardım etmek istediğim, yardıma ihtiyacı olan kişileri Yanıma çektim ve onların para kazanması için onlara eğitimler verdim, onları geliştirdim. Geliştirmeye çalıştım. Hala bunun için çalışıyorum. En önemlisi bizim amacımız şu, herkesin kendi içinde belli bir potansiyeli olduğuna inanıyoruz ve bizim amacımız bu potansiyeli ortaya çıkarmak.
Sizden bir internet sitesi satın aldım.
Evet.
Buradan nasıl bir gelir elde edeceğim?
Ya bizden internet sitesi satın aldığınız anda biz size zaten o internet sitesini EasyBuilder yazılımından nasıl tasarlayacağınızı eğitim anlamında öğretiyoruz. Önce siz bunu öğreniyorsunuz. Kendi internet sitesini tasarlıyorsunuz ve memnun kaldıysanız yakın arkadaşlarınıza ya da ihtiyacı olan insanlara bunu sunuyorsunuz. Onlara da internet sitesi sattığınız anda şirket size belirli bir prim ödüyor o para, onu sattığınız için.
Biz site yapma sistemini satıyoruz. Yani EasyBuilder diye bir programımız var. Onunla siz herkes kendi sitesini kendisi tasarlayabiliyor. Web sitesi dersek en önemli şey internette insanın kendine ait bir domain, bir adresi olması, bir tapusu olması ve o tapusunun üzerine bir ev kurması web sitesi olarak. Bunu kullanamıyor birçok kimse çünkü web sitesi nasıl yapacağını bilmiyorlar. Bir, ikincisi bilmediği zaman birisini birisine yaptırırsan bunu çok pahalıya patlar diye düşünüyorlar. Biz Mega Holdings olarak bu iki soruna çözüm getirdik. Birincisi herkes web sitesini kendisi tasarlayabiliyor. Bunu 20 dakikada Facebook kullanabilen birisine 20 dakikada en geç yarım saatte gösterebiliyoruz kendi web sitesini nasıl tasarlayacağını. İkincisi de fiyat o kadar makul bir fiyat, 250 dolar artı KDV ile senede herkes kendi web sitesine sahip olabiliyor. Bu iki sorunu ortadan kaldırdık. Amacımız herkesin kendine ait kişisel bir web sitesi olması.
Sevgili seyirciler, Network Marketing ve e-ticaret sistemi ile web ve bilişim alanlarında önemli hizmetler gerçekleştiren Mega Holdings'in Türkiye temsilcisi Mega Grup Bilişim'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mesut Öpengin stüdyo konuğumuz. Mesut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkürler. Mesut Bey, Mega Grup Bilişim olarak kendine güvenen ve kendi işinin patronu olmak isteyen genç girişimcilere Network Marketing sistemi ile iş fırsatları sunuyorsunuz. Öncelikle Mega Grup Bilişim'i bir tanımak istiyoruz biz. Kaç yılından beri Türkiye'de faaliyet gösteriyor?
Mega Grup Bilişim 2011 yılından bu yana Türkiye'de faaliyet yürütüyor. Şu an Türkiye'den dünyanın birçok ülkesine ürün ve web hizmeti sağlayıcılığı yapan bir firma. Misyonu daha iyi bir dünya oluşturmak ve bununla birlikte bütün insanların kendi içindeki öz potansiyellerini keşfedip kendi finansal özgürlüklerini elde etmelerini sağlamak. Vizyonumuz ise dünyadaki bütün internet kullanıcılarının kendi web sitesine sahip olup daha bilinçli bir internet kullanıcı kitlesi oluşturmak.
Geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Kültür Merkezi'nde önemli bir zirveye ev sahipliği yaptınız.
Evet.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz zirveyle ilgili?
Aslında bu Türkiye'de çoktan yapılması gereken bir şeydi. Öncelikle buna ev sahipliği yaptığımız için bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Buradan hemen bunun da haberini verelim. Bundan sonra bunları sık sık gerçekleştireceğiz. Çok daha kapsamlı ve çok daha geniş katılımlı müşterilerimizle bunu gerçekleştireceğiz. Bu internet zirvesini gerçekleştirirken temel hedefimiz şuydu. Dünyadaki internet kullanıcılarının baktığınız zaman insanların ya da Türkiye'deki orana baktığımız zaman 36 milyon 400 bin internet kullanıcısı var. Fakat maalesef sadece 1 milyon 200 bin tane web sitemiz var. Buradaki temel problem şu. Aslında bütün insanlar, internetteki bütün internet kullanıcıları birer web sitesine sahip olmak istiyor. Fakat web sitesi açmak, tasarlamak büyük bir sorumluluk. Ve bu yüzden insanlar internet kullanıcısı ama kendi web sitelerine sahip değiller. Biz de gerçekleştirdiğimiz bu internet zirvesiyle insanların bizden aldıkları EasyBuilder paketiyle birkaç saat içerisinde nasıl olağanüstü şeyler yapabileceklerini bütün herkese göstermek istedik. Biz kendi fikirleri olan insanların bu fikirlerini internet dünyasında bizim onlara sağladığımız web sitesi aracılığıyla bütün dünyaya ulaştırabilmelerini, kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini, kendi görüşlerini ya da bununla ilgili bunun ötesinde yaptıkları herhangi bir ticaret varsa ürünlerini buradan bütün dünya pazarına satabilmelerini sağlayacak bir platform oluşturduk. Biz insanlara EasyBuilder paketini satıyoruz ve bununla birlikte web alanında kendi web sitelerini nasıl tasarlayabileceklerini ve web alanında nasıl bağımsızlaşacaklarını, nasıl web alanını daha özgür kullanabileceklerini sağlıyoruz. Bizim insanlar aslında sattığımız bu ve insanlar bu hizmeti gördükleri zaman diyorlar ki ya siz bu hizmeti çok ucuza veriyorsunuz. Ve bu yüzden de ciddi anlamda bir talebimiz var. Çok yoğun bir talep alıyoruz. Çünkü artık insanlar görsel basında veya popüler medyada da yapılan reklamlardan ziyade tavsiye usulü reklama bakıyorlar. Herhangi bir doktor kendisi için bir web site yapıyor. Arkadaşına diyor ki bak ben falan firmadan bir web sitesi aldım. Hem çok kolay, hem kullanımı çok basit, hem çok profesyonel. Kendin yapabiliyorsun. Tavsiye usulü yayılan bir şey var, yayılan bir tavsiye var üzerimize ve bu yüzden çok yoğun bir ilgi alıyoruz. Çünkü hem ürünümüz çok kaliteli, hem özellikleri çok iyi ve hem de bununla birlikte fiyatı çok uygun. Türkiye'de 36 milyon 400 bin internet kullanıcısı var ve fakat sadece 1 milyon 200 bin tane web sitesi var. Maalesef bu insanların hepsinin birer web sitesine ihtiyacı var. Bunu kim satacak? Biz de şu anki %10'un üzerinde olan işsiz genç nüfusumuzu böyle bir alanda istihdam edip hem kendi işlerini kurup hem de kazanç elde etmelerini sağlamak istiyoruz. Çünkü önümüzde seçimler var biliyorsunuz ve bu seçimlerde belki 40 binin üzerinde aday olacak. Ve şimdiden bu adaylar şunu düşünmeye başladı. Biz kendi web sitelerimizi mi tasarlayacağız yoksa seçim propagandalarını mı yapacağız? Biz de Bu seçimde aday olacak ya da aday adayı olacak bütün milletvekillerimize diyoruz ki gelin web sitelerinizi biz çok basit ve kolay bir şekilde birkaç saat içerisinde tasarlayalım. Siz de gidin propagandalarınızı yapın, seçim hazırlıklarınızı yapın. Bununla boşuna kendinizi yormayın.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra EkoPazar.